Hello. Maceracı Miraç.
Oo, Miraç küçük arabalarının hepsini traktörüne koymuş orada. Oo, kaydırıyor. Ne kadar güzel kaydırdın anneciğim sen öyle.
Şimdi bak bunda.
Ay, şimdi diğer arabasını. Evet, çok güzel.
Gitti.
Evet anneciğim, çok güzel. Oo, çok güzel. Çok güzel anneciğim. Ama bak öbürünü düşürdün.
Bak şimdi benim sesi gitti.
Evet, düşürdün anneciğim.
Ta şimdi.
Evet, düşürmeden yap, tamam mı? Evet. Evet anneciğim. Çok güzel. Wow, aferin sana. Çok güzel gidiyor.
Düşmüşünüzü buraya durak koydum.
Evet anneciğim. Evet, çok güzel gidiyor. Evet. Wow, süper.
Tekerlekli tıkıldı.
Çok zevkli değil mi anneciğim oradan gitmesi?
Bu.
Öyle yapma, tek tek at anneciğim.
Tamam.
Wow, süper. Wow, otobüs tabii otobüs olduğu için yavaş gider anneciğim.
Evet.
Evet, biz arabalarımızı, küçük arabalarımızı hızlı gidelim.
Bak şöyle. Aa, bak küçük arabası.
Evet anneciğim, küçük arabalarımızı. Evet, şimdi çok güzel.
Bu kartı tasarladım.
Anneciğim tam dipten atar mısın güzelce?
Evet de.
Evet, wow, süper. Çok güzel. Ay, birbirinden küçük arabalarımızı götürüyoruz. Anneciğim öyle tam dipten yapma, yere düşer. Birazcık geriden yap böyle. Heh, oradan. Wow, çok güzel.
Burada araba.
Evet, onu mu yap anneciğim? Evet, çok güzel. Evet, çok güzel.
Bu polis arabası.
Evet, onu bir daha at bakalım. Biraz daha geriden at. Ay, küçük araba.
Ay, tuvalet, ay yere düştü.
Oo. Ay, birden yere düştü. Evet, çok hızlı attı, yere düştü. Evet, orada durdu. İstersen şuradaki arabalarını biraz bu tarafa doğru atsana Miraç.
Evet.
Evet, onları bir böyle geriye doğru at. Evet. Aferin. İleriye doğru atarken yine düştü. Neyse, düşsün o. Çok yavaş at, düşmesin yere. Oyuncu arabaları. Anneciğim oradan fırlat, yüzünü ben göreyim. Fırlat bakalım. Hı. Evet, çok güzel. Evet.
Asansör düşüyordu değil mi?
Evet, az daha aşağı düşürdü. Evet, o da o kadar gitti. Evet.
Güm, bu gönderi attı.
Evet anneciğim. Onları da öyle götür. Sonra traktörün içindeki arabalara bakalım. Onları çok merak ettim. Oo, süper gitti. Hadi onları da fırlat.
Hadi anneciğim. Evet annem, traktörün içindekileri de fırlatalım.
Evet.
Evet.
Bunlar ne kaldı?
Evet, onlar da kaldı. Wow, süper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalan arabalarını tekrar götürdü.
Aa, bir tane daha polis arabası.
Evet, bir tane daha yarış arabası var.
Polis arabası bu.
Süper. Evet. Anneciğim oradan direkt at. Evet, çok güzel. Oradan onları da al, direkt at anneciğim.
Bu tane bizim arabaydı.
Evet. Evet anneciğim, evet.
Aa!
Evet, çok güzel araba. Evet.
Bir şey dışarıdan geldi.
Çok güzel. Miraç, sen küçük arabalarını çok seviyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Şu büyük arabayı da seviyorum.
Evet, spor arabamızı atıyoruz. Çok güzel.
Aşağıda dışarıda.
Evet.
Hop hadi.
Beyaz araba. Uuu, arkadaşlar ne kadar çok hızlı gitti.
Bak bu da.
İnanamıyorum. Tam oradan oraya kadar gitti. Miraç'ın şu ana kadar attığı en güzel hızıyla giden arabası. Evet, başka arabanı at bakalım. O kadar hızlı gidecek mi?
Bakalım bu nerede?
Evet, at bakalım onu.
Bu kaç? 10.
At bakalım anneciğim. Evet, o da çok güzel gitti. Bravo.
Bakalım mı şu gidiyor mu?
Şimdi kırmızı.
40.
Ne o?
40.
Kırmızı.
Kırmızı ışık. 40.
Kırmızı jip. Kırmızı jipimizi gönderiyor. Evet. Kırmızı jipimiz taklatarak gitti. Tamam anneciğim, gel bakalım diğer arabanı gönder. Evet, öyle yapma ama. Hadi deminki arabaların gibi gönder. Bak çok güzel bir şekilde.
Bu şöyle.
Evet, hemen gönder. Evet, çok güzel gitti.
Bu kadar, bu kaç? 6 gidiyor.
Evet, wow. O yere düştü arkadaşlar. Yok, görünmüyor.
Şey düştü.
Anneciğim evet, onu yere düşürdük. Onu artık yere düştü.
Şey düştük.
<laughs> Evet. Aa, süper. Çok güzel annem. Evet, gayet güzel. Tamam, daha gitmesine gerek yok. Gayet çok güzel. Bravo. Başka araba var mı? Şunların da götür bakalım.
Aa!
Aa, bitti mi? Evet arkadaşlar, Miraç'ın küçük arabaların hepsi bitti. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bak bak.
Hoşça kalın.